Günaydın. Çileklerim şöyle kızarmış. Onları göstereyim istedim. Şurada da var. Şurada. Ve üstünde var hala çilekleri. Zaten yedi veren çok fazla çilek verecek ama birazcık şekilleri çok iyi olmayanlar da var. Bu şekilde. Burada da çiçeğim canlandı, büyümeye başladı. Burada da diğer güzellikler ve aloe veralarım baya baya çıktılar. Bunlar iyice canlansınlar, saksıya alacağım. Çoğalsınlar da uzasınlar biraz daha. Saksısı boş duruyor. Oğlumun karanfili. Ve kahvaltı hazırlıklarına başladım. Ee, patatesle başladık bakalım. Bir posta kızardı. Şöyle de sütüm geldi. Bundan yoğurt yapacağım. Şimdi pişireceğim. Bunu kızarttım. Bize bir posta yetmez. Şöyle geri çekeyim. İkinci posta kızarıyor. Şurada yumurtam, çayımı da demledim. Kahvaltı hazırlıklarına devam. Sütümü boşalttım. Patatesim kızardı. Biber koydum. Yumurtalar da haşlandı. Şimdi ekmek kızartacağım. Dün Kemal Trabzon ekmeği almış. Onlardan kızartacağım şimdi. Şöyle iki tane yumurta kırıyorum. Hemen. Hemen şöyle çırpıyorum. Birazcık tuz atıyorum. Az bir şey kabartma tozu koyuyorum. Göz kararı. Kemal parçalarını aynı ayrı koy herifim. Şöyle biraz da süt koyuyorum. Getir Kemal, unu getir. Kemal Usta'dan un. <laughs> Bir tane daha getir, bu yetmez. Dökme, altına elini tut. Kemal Usta. Dur bakayım bir karıştırayım da. Çok cıvık da olmayacak. Azıcık bir şey daha getir. Çok cıvık da olmayacak, çok katı da olmayacak. Ha, yeter herhalde burası. Zaten çok kızartmayacağım. Az bir şey kızartacağım. Şu biberleri bir çevirsene Kemal. Evet. Bu iyi oldu.
Ekmeklerimiz. Öbür tavaya koy da ekmekleri kızartacağım. Bu şekilde kızartamam, keseceğim. Şuradan bir keseyim. Şu ikisini bir yaparım. Bir de şuradan keseyim. Bunu da, neyse şöyle iki tane yapayım. Bu şekilde keserek bunları dün e, Kemal almış. Ekmek al demiştik. Ekmek yokmuştu. Bundan almış. Şimdi biz de halledeceğiz. Taş çok küçük olunca çok çabuk kirleniyor. Şöyle kenarını köşesini toparlayayım.
Benim bir şey yapayım.
Aha, onu serme ya. İçeride masa örtüsü ser. Şöyle ekmekleri, gerçi görüyor musunuz bilmiyorum ama içine böyle koyuyorum. Hemen çeviriyorum. Bekletmiyorum. Direkt yağının içine koyuyorum. Yağı az koydum. Çok fazla koymadım. Az bir yağ ile yaptım. Kahvaltıda böyle börek gibi değişik olsun diye. Şöyle bir tane daha anca alır burası. Şu küçüğü koyayım. Bir iki çocuklara değişik olsun diye. Heh. Oradan çok net çekemedim. Buradan elime aldım. Bu şekilde kızarıyorlar. Biraz daha keserim. Hamur bitene kadar kaç tane çıkarsa yaparım. Kahvaltı masamızı hazırladık. Ama saat bir ezan okundu. Gerçi pazar. Şöyle, şöyle koyalım. Çocuklar yeni kalktılar. Kemal de evde. Şu ekmeklerim e, Trabzon ekmeğinden yaptım. Şurada reçelimiz, yumurtamız, e, patatesimiz, bizim en çok sevilenimiz patatesimiz. Biberi en çok Belenay'la ben seviyorum. Zeytinimiz. <laughs> Yumurtayı da zaten en çok ben <laughs> seviyorum. Anneciğim bir de ekmek getirsene. Kemal de çay getiriyor. iki üç dilim getirsen yeter o şeyin ekmeğinden.
Evet, açmıyorlar ki.
Hadi çocuklar.
Açın şunu, açın.
Biz çaylarımızı hep böyle büyük bardakta seviyoruz arkadaşlar. Onun için de hiç ince belli bardakla çay içmiyoruz. Onları sadece işte misafir geldiğinde falan kullanıyoruz. Eğer misafir de böyle içmiyorsa. Şu, şu tarafa koy ekmekleri. Ekmeğin maşallah var. Bir aylık. <laughs> Ay, kamera eğilmiş. Dur düzelteyim. Heh. Tam bir aylık e, şey. Ekmek.
Bunlar bile nasıl ne oturuyor yani?
Aynen. Bir ay tüketilir yani.
Bilmiyorlar.
Evet, ne geziniyorsun paşam?
Bir şey gezinmiyorum. Kendi sandalyemi alıyorum, o kadar.
Ben tipini çekeyim mi anneciğim? O şekilde.
Bu benim, bu benim sandalyem. Bu benim.
<laughs>
O zaman ver onu. Hani benim de?
Allah'ım, sandalye kavgası ediyorlar.
Ama dur, dur senin olsun bana ne.
Bir de masaya vuruyorlar arada. Dana bunlar. Sandalyemizin biri kırıldı da eski sandalyemizi kullanıyoruz.
Bu arada vapur aç. Hadi aç aç. Ya yardım beklemesi.
Yasaklar kalsın da bir sandalye alalım bari.
Kısma doğru git.
Sütüm çok güzel kaynadı. Bu yeterli. Şimdi kapatacağım altını. Soğuyunca da yoğurt yapacağım inşallah. Ben bir kullanırken de söylemiştim. Ben sütümü hep kendim yapıyorum. Bir ara e, hazır yapılmış süt alıyordum. Şimdi çalışmadığım için kendim yapıyorum. Sütüm tamam. Mutfağı kızçem topluyor. Şöyle kolunu <laughs> görüyorsunuz. Burada yaprağım var. Ee, biraz bir içim artmıştı. Onunla bir saracağım. Kalanla bir daha yaparım ama şimdi o içle birazcık bir saracağım burayı birazdan. Ve şimdi biraz sonra neyse onu da kendime çevirince söyleyeyim. Bugün pazar, Kemal evde. Şimdi aşağıda hatta bina toplantısı yapıyorlar. Sütümü pişirdim. Belinay da mutfağı topladı. Şimdi ne yapacağız? Ee, işte üç dört gibi. Şu an saat iki. üç dört gibi ya da dört beş gibi çay içeriz. O çayın yanına içmek için, yanında içmek için bir iki çeşit bir şey yapmak istiyoruz. Kemal çok seviyor öyle şeyleri. Normalde çalıştığı için çok gün içinde denk gelmiyor. Şimdi Belenay'la e, onları yapacağız. Beş çay hazırlığı yapacağız sizinle birlikte.
Hazırlığı yapıyorum.
Evet, sana beş çay hazırlığı yapıyoruz.
Evet.
Kemal geldi de şimdi.
Allah pek çay içemedim bugün ya.
Ee, evet sana çay yap. Sen çay içemedin herifim, ben sana çay yapacağım şimdi. Ee, brownie kurabiye yapacağız. Buna yüz yirmi beş gram margarin ama e, tereyağı koyacağım. Tereyağının da bura galiba denk gelir diye düşünüyorum.
Margarin sağlıksız. Yapayım mı?
Dur anneciğim, onun sıvı malzemelerini koyalım. Ondan sonra şey yapalım. Hemen bir çay bardağı kadar sıvı yağ. O tatlı ellerini çek. <laughs> Bir çay bardağı şeker. Orayı şey yapabilirsin anneciğim. Mıncırtabilirsin. Hemen bir tane yumurta kırıyorum. Anne kız kaynaşması yavrum. Şöyle. Dolaptan tereyağımın bir parçasını daha çıkarttım ama bir de simit yapmak istiyordum. O zamana kadar açılır inşallah. Şu şekilde. Belişim tatlı elleriyle yoğuruyor.
Vereyim mi çay şeyini, sıvı yağsını, onu birazcık yoğuracağım mı?
Ver yumuşasın, daha çok şey yapayım.
E, o zaman daha bir cıvık cıvık olur. Burayı yoğurmak daha kolay olur. Orayı bir yoğur bence. Bu da gelince daha bir cıvık olur, anladın?
İşte cıvık olunca basit olur.
İyi hadi bakalım.
Bak basit işte.
Hadi bakalım. İstediğin gibi olsun.
Gördün mü?
İyi ha iyi gördüm. Aslında şöyle ölçeyim mi? Yine de ölçüyle koyayım. dört kaşık da kakao. iki, üç, dört, bir yarım gibi oldu. Şunu da koyayım. dört kaşık kakao. Kabartma tozu, vanilya. Bunun e, tarifinde de öyle. Ben bunu göz kararı yapıyorum arkadaşlar. Ununu göz kararı koyacağım. Orayı bir yoğur iyice anneciğim.
Biliyor musun? Ne?
Şöyle tereyağını da çıkardım ama e, şey bu biraz çok don.
Hani top top olan.
Biraz dursun da e, bununla da simit yapacağım birazcık oradan alıp. Ben çok büyük bir tereyağı almıştım, parçalamıştım. O zaman da söylemiştim. Onları parça parça çıkartıp normalde şunu yıkayıp kullanıyordum ama bugün hemen çıkarttığım için buraya kullanacağım için içine koydum sonuçta tereyağı.
Anne.
Şimdi bunun şerbetini yapacağım. Ee, şerbeti içinde iki çay bardağı suyla iki çay bardağı şekeri koyup bir tık kaynatıp şekerini eritip kapatacağım. O soğuk bu sıcak ya da o sıcak bu soğuk olacak ama o soğuk bu sıcak olunca daha iyi oluyor. Şimdi onu yapacağım hemen.
Ben yardım edeceğim.
<laughs> Un kattık. Yoğur anneciğim, yoğur anneciğim, yoğur anneciğim. Vereyim birazcık daha un.
Olur. Yani
Ama bence bir orayı yoğur. Şimdi kendim elim, kendi elim değmedi ya, hamurun kıvamını bilmiyorum.
ben biliyorum.
<laughs> Belinay'a soruyorum. Sence nasıl hamurun kıvamı? Dur bakayım ben.
Dur bekle.
Bence bir yoğur iyice.
Köşelerini temizlemem gerek.
Bir daha söyle.
Ne?
Bir daha söyle. <laughs> Kameram devrildi bana diyor ne kadar sinirlendiysen. Ay çok komikti diyor. Ne, ne sinirlendiysen bunun. Topla kenarlarını, topla topla topla. Var mı bana söyleyeceğim bir şey? Kamera açıkken söyleyebilirsin. <laughs> Arkadaşlar bu çocukken de böyleydi. Benim kaynanam yoktu, Belinay vardı. Böyle bir çocuktu. Canı sağ olsun, hala öyle bir çocuk. <laughs> O ne kadar büyüdüğünü söylese de hala çocuk. Benim o küçük tontiş kızım.
Yavaş, sakin. Biz buna e, <laughs> kabartma tozu koymayı unutmuşuz da tekrar ekledik. Onu yoğuruyor Belenay. Tepsi yaptık. Belenay bana devretti.
Tırnak aralarını temizle.
<laughs> Tırnak aralarını temizliyor çünkü hamur yoğuracak şimdi yine. Tırnağı yok da o şey kısımlarına giren yerleri temizliyor. Sağ olsunlar, böyle bir tırnaklarını e, kemirme huyları var.
Hayır ya, ben kestim.
Dayıları, dayıları gibi.
Ben kestim.
Sinirlenince, morali <laughs> bozulunca
Bu aralar çok kemirmiyorum. O yüzden kırılıyorlar sadece.
babaları bir uğraşıyor, ayağınızı çeviremiyorsunuz mu orayı da kemirin falan diye. <laughs> Heh. Şimdi bunu fırına atacağım. Şöyle göstereyim. Kara kara zeytinlerimi. <laughs> Şimdi biraz da simit yapacağız.
Evet ben.
Evet, Belenay yapacak. Bu donudu ama inşallah alabilirim biraz.
Aa, kesiliyor ama <laughs> alışmayın. Ben yoğurabilir miyim <laughs> soru.
Yoğurursun çünkü yumuşamış. Yumurta getir anneciğim.
Kaç tane?
İki tane. Bu da tereyağımın sonu galiba. Yok değil mi dolapta başka?
Bakalım. Hmm, çok güzel kokuyor.
Evet, dolap çok güzel kokuyor. Şeyler, portakallar. Limonata için yaptıklarım çok şahane kokuyor.
Yok yok.
Yok değil mi? Tamam, şura yeter.
Biraz şunu şuraya dursun, ben bunu yerim.
Biraz zor kestim ama. Şunu al anneciğim.
Ama ben buraya zor yapıyorum.
Hemen bir çay bardağı da sıvı yağ koyuyorum. Şöyle. Tuzlu bir simit yapacağız. İki tane yumurta.
Evet, geri geldim.
Dur anneciğim, ben kırayım sana.
Dur anne.
Yumurtaların beyazını ayıracağım. Çünkü susama bulayacağız simitleri. Hop. Al tatlım.
Allah be, hep elimde tutmak istemişim.
Tamam, hadi bir bunu eline vereyim.
Tamam.
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi.
Aybüke de az gitsin, çiğ hamuru yiyecek yani o derece. Getir elini. Hadi verdim.
Woohoo!
<laughs> Bu da egosunu tatmin ediyor. <laughs> Bir çay bardağı da yoğurt koyuyorum.
Buz gibi hepsi.
<laughs> Soğuk bir hamur oldu. Şöyle hemen iki yemek kaşığı da sirke koyuyorum.
Üç değil mi? Ha. Hamur yoğurdum.
Bir tatlı kaşığı da tuz atıyorum.
Şimdi göz kararı ununu koyuyorum. Kabartma tozu koydum. Vanilya koydum bir tane de. Yoğurt tatlım tontişim. Çok sert olmayacak hamuru, tamam mı?
İnşallah.
Şey olmayanlar
Dur şöyle. Şimdi yuvarlak yapıyoruz. Şu şekilde hemen kopartıyoruz.
Evet.
satın neyi satıyorlarmış.
Çok büyük olmadan şu şekilde. Hemen şöyle yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Yumurtanın beyazına tek tarafını atıyorum. Tek tarafını buraya susama atıyorum. Kamera ne kadarısını çekiyor göremiyorum. <laughs> Ve şu şekilde koyuyorum. Bakayım. Çekmiş. Anne kız çalışması yapıyoruz şu an.
Bakın şu o şekil mesela sıfır çocuğunuzda koku şey.
Ben bunlar birinci sınıfa başlayınca hepsine hamur yoğurtturmuşluğum vardır. <laughs> Kol kasları güçlensin diye.
Anne, baban karpuz getirmiş.
Efendim?
Neden?
Yiyeceğiz.
Bravo.
Şimdi bunları hemen
Uhu, en sevdiğim.
uhu yapacağız. <laughs>
Evet.
Evet tatlım tontişim. Ben atıyorum, sen çıkarıyorsun.
Nasıl çıkarıyorum?
Hemen çevir şuraya koy. Çevir şuraya koy. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk. Çevirmedin bak, çevirmedin.
Çevirdim.
Onun için mi o tarafı kuru duruyor?
Kanıtlayabilir misin? <laughs> Kanıtlayabilir misin?
Kanıtlardım.
Hadi.
Suç delilini ortadan kaldırdın.
<laughs>
Çabuk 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 çabuk. Hemen bir taraflarını çevir.
Ya ben çok strese sokuyorsun. <laughs> Acelemiz yok aslında ama sen beni geriyorsun.
Çok durursa içinde dağılır.
İşte ne güzel gibi.
Yumuşak değil, dağılır dağılır. Parça olur.
Bir şey olmaz. Yeriz yine, ne yapacağız?
Ya yeriz yine de. Yemek ayrı bir şey, dağınık yemek ayrı bir şey anneciğim.
Benim için İslam.
Simitleri koyduk. Şunu bir alayım. Simitleri koyduk şimdi ocağa. Çok güzel oluyor. Tavsiye ederim denemek isteyene. Heh. Dağınık yersin artık onu.
Yerim. Yerim.
Anneye çemkirenin başına gelen.
Ne demiş atalarımız? Annene çemkirmeyeceksin demiş.
Öyle bir şey duyduğunu zannetmiyorum.
Kırma kırma, dikkat et.
Ben kırmıyorum. Şerbetine kız.
Şerbetim ne yapıyor? Çelme mi atıyor onlara?
Da dağıtıyor.
Hadi biraz hızlı ol. Sıkma, sıkarsan da kırılır.
Mıncıklayasım geldi şu an.
<laughs> Öyle dediğim için mi?
Bilemeyeceğim.
Hı. Evet. Kalan sağlar bizimdir. Belenay'ın kırdıkları da bizimdir. <laughs> Bu şekilde şerbetledik.
Tamamdır.
Tamamdır. Kalan şerbeti de üstüne şöyle gezdireceğim.
Ne?
O da yine. Dur anneciğim bir dakika.
Hı?
Bir dakika anneciğim.
Beğenmedin mi taktiğimi?
Beğenmedim taktiğini. Mesela şunun üzerine dökmemişsin.
Dök. <laughs> Allah'ım ya.
Bunlar biraz kuru gözüktü gözüme de. Tamam. Bunu da buraya. Aman kırıklar hep üstüne geldi. Allah Allah. Susam, e, şunun susamıyla şunların susamı farklıydı. Bunlar kızardı. Bunlar da beyaz bir susam oldu. Ama böyle iki çeşit yapmış gibi oldu. İyi oldu. <laughs> Burayı zaten tatlıladık. Burası hazır. Belenay çay koyuyor. Sütüm kaymağını bağlamış, soğumaya başladı. Çayımız da hazır. Şimdi ben bir yaprağımı götüreyim. O arada da Belenay bize çayı demler. Şöyle çok güzel oldu arkadaşlar.
Jöle var. Jöle var ya yanımda.
O kadar lezzetli olmuş ki arkadaşlar, tereyağlı. Çok şahane olmuş. Tavsiye ederim. Simiti de. Bu zaten başlı başına çok güzel. İkisini de tavsiye ederim. Tereyağıyla da çok ayrı lezzetli olmuş. Elimize sağlık. Parmaklarını yiyeceksin yavaş. Afiyet olsun.
Ben aslında böyle şeyleri pek sevmem ama yapacak bir şey yok.
Neyi sevmen?
Böyle tatlılar matlılar.
Sevmezsin öyle mi? Belenay duydun mu? Bir daha sana sorarız.
Değil mi ben yani?
Bir daha sana sorarız Kemal. Bak hem de ispatlı şahitli, şu an etiketlisin.
Yani
Kameraya da çektik. Bir daha böyle bir şey istediğinde biz sana sorarız Kemal.
ben sizi kırmayayım diye yiyorum yani.
Ha yoksa yemeyeceksin. Onun için tabak bitmiş. Yerlerde de kalemler, kağıtlar, bizim evin halleri. Evet, dolma sardım ya, onun peçetesiydi. Ortak nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş.
O tontiş ellerini severim. <laughs> Güzel olmuş mu? Afiyet olsun aşkım. Teknolojik. Hadi bize afiyet olsun.